Merhaba arkadaşlar. Hepiniz çekiliş videomuza hoş geldiniz. Çekilişin birazdan yapacağız ve sonucu açıklayacağız. Öncelikle herkese katılımı için teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir çekiliş oldu. Yılbaşına yakışır. Biz de bir hediye vermeye çalıştık. Hatırlıyorsunuz, e, videoda da e, şöyle göstereyim size tekrardan. E, çok güzel bir mini G T veriyoruz. Bu mini G T bildiğiniz gibi e, çok nadir bir mini G T. Çok sınırlı sayıda çıktı. Hemen de tükendi raflarda. Gayet de şu an değerli, raf fiyatının bayağı bir üzerine satılıyor. Ben yılbaşına özel size bu güzel mini G T'yi vermek istedim. Ve gerçekten böyle ürün verirken kendime alıyor gibi çekilişlerde de olsa güzel, e, hediyeler vermeye çalışıyorum. Çekilişleri yaparken baştan sağma, e, değersiz model vermek yerine gerçekten sizin koleksiyonunuza da değer katacak, e, ürünler vermeye çalışıyorum. Bunun da öyle bir ürün olduğunu düşünüyorum. Gerçekten kıymetli bir mini G T bildiğiniz gibi bu. E, Roxy diye geçen, e, namı değer. Bir de bunun yeşili var biliyorsunuz. Ona da Rexy diyorlar. E, bunu vermek istedim size. Birazdan da çekilişimizle hangi arkadaşımıza vereceğimizi belirleyeceğiz. Çok güzel katılımlar oldu. Çok güzel yorumlar oldu. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. E, dikkatli dinleyen, izleyen arkadaşlarım gayet güzel, doğru şekilde yorumlar yaptılar. Maalesef, e, doğru yorum yapmayan arkadaşlarımız da oldu. Uyardım gördüğüm kadarıyla, e, işte eski çekilişlerden, e, alışkanlık olsa gerek, e, alakasız şeyler yazanlar oldu. Ama doğru şekilde burada aldığımız ürünleri, yani videoyu izleyerek yorum yapan arkadaşlarımız da oldu. E, teşekkür ediyorum herkese katılımları için. Az sonra da çekilişimizi yapıyoruz. Sonrasında da hemen videoyu hızlıca editleyip sizinle bu gece paylaşacağım. Siz dokuz sularında tahminim bu videoyu izlemiş olacaksınız ve çekiliş sonuçlanmış olacak. Lütfen çekiliş sonucunda talihli arkadaşımız bize Instagram hesabımızdan ulaşsın. Diecast Expert hesabı Instagram hesabımızdan bize ulaşması gerekiyor. Geçen çekilişte, petrol çekilişinde maalesef çoğu arkadaşımız bize ulaşmadı. Hep yedek talihler aldı. Sanırım sadece bir tane asil kazanan aldı. Geri kalan hep yedekler aldı hediyelerini. O sebepten ötürü kazanan arkadaşım mutlaka bana ulaşmalı. Tabii ki bunun için de videoyu izlemeli. Arkadaşlar bakın şurada her kanalda, e, abone olduktan sonra bir de burada zil işareti çıkar. Bu zil işaretine basarak bildirimleri açın. Böylece bizler video paylaştığımızda görürsünüz. E, hele ki böyle önemli çekiliş sonucu vesaire videolarında böylece kaçırmamış olursunuz. E, bu önemli bir ayrıntıydı.
Bakalım şöyle dört yüz altmış iki tane yorumumuz var. doksan dört tane beğeni var. Tahminimce e, doksan üç kişi katılmış olacak. Çünkü beğeni yapması, abone olması ve e, videoda paylaştığımız, satın aldığımız ürünlerden en beğendiğini yazmasını istemiştik. üç tane şartımız vardı. E, herkes on kere katılabiliyordu. Yani on tane yorum atabiliyordu. on yorum, on çekiliş hakkı demek oluyordu. E, katılan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İnşallah gerçekten isteyen bir arkadaşımıza gider diyelim. Güzel bir araba hediye ediyoruz. Evet. Şimdi çekilişimize başlayalım. Bakın arkadaşlar, çekilişleri biz programla yapıyoruz. Elimizle veya <clears throat> merdiven altı programlarla değil, ücretli üyelik isteyen programlarla yapıyoruz çekilişleri. Ee, bu sayede de çekilişlerde hak geçmesini istemiyoruz. Evet, biz milyonluk hediyeler vermiyoruz. Kendimizce hediye veriyoruz ve ben hiçbir sponsorum yok arkadaşlar. Ben bu hediyeleri tamamen kendi cebimden, kendi imkanlarımla alıyorum. Bir gelirim de yok bu işten. Sadece hobimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla bunlar bizim hep cebimizden çıkan maliyetler. Sizden tek bir istediğim şey var. Abone olun. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza bu kanala abone olmalarını tavsiye edin. Ve videoları izleyin. Başka bir şey istemiyoruz sizden, bildiğiniz gibi. Ee, bu şekilde çekilişler yaparken de tekrar söylüyorum. Benim herhangi bir sponsorum vesairem yok. Ben kendi cebimden karşılıyorum ve e, sizin gibi hobidaşlarımla bu işi daha ileriye götürmek için, daha iyi bir hale getirmek için, bu sevgiyi size de aşılamak için, e, çünkü kötü alışkanlıklardan vesairedense böyle hobilerle uğraşmak hepimiz için çok daha iyi. Zamanımızı böyle şeylerle geçirmek bence çok güzel. Bu güzel bir hobi. E, Diecast, e, yani hangi ölçeği topluyorsanız toplayın, gerçekten güzel bir hobi bence. O yüzden de arkadaşlar bu tür e, kanallar kıymetli olduğunu düşünüyorum. Biz çünkü kötü şeyler paylaşmıyoruz. Biz bir hobiyi anlatmaya çalışıyoruz. Desteklerinizi de bekliyorum. Arkadaşlarınızı da abone edin. Abone sayımız yükseklere çıktıkça inanın daha güzel de çekilişlerimiz olacak. Daha güzel videolar da gelecek. Bizim de iştahlanmamız için böyle çekilişlerin, böyle e, videoların, böyle izleyicilerin artması, abonelerimizin artması lazım ki iştahımız artsın, daha çok çekiliş yapalım, daha çok video çekelim. Evet, yavaş yavaş başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Sakız Adası'nda Hunt ve çekiliş videomuz. Şimdi kuralları girelim arkadaşlar.
dört yüz altmış iki <coughs> tane yorumumuz var. Evet, kurallarımızı. Bir tane kazanımız, üç tane yedeğimiz olacak. Şuraya yılbaşı çekilişi yazalım. Yılbaşı çekilişi, evet. Etiket yok. Her kullanıcıyı bir kez saymıyoruz. Aynı yorumları bir kere saymıyoruz. Ve herkesi on kere katılma hakkı vermiştik. Herkesin on tane çekiliş hakkı olacak. on tane yorum yazdıysanız tabii ki. üç yorum yazdıysanız üç çekiliş hakkınız olacak ama <clears throat> on beş tane yorum yazdıysanız da on çekiliş hakkınız olacak. Burası önemli. Bunu açıklamalarda da yazmıştım. İleri diyelim. Evet, biz buna ücretli üyeyiz. İleri diyelim. Arkadaşlar yorumlar çekiliyor. dört yüz altmış iki tane yorumumuz var. Şimdi yorumlar birazdan gelecek. Yorumları çekiyor. Evet. Yorumları çektik arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bu çekiliş kodunu ve sonuç linkini de tabii ki sizlerle paylaşacağım. Geri sayımımızı ondan geriye doğru başlatalım ve hadi bakalım hayırlısı diyelim. İnşallah hak eden, isteyen bir arkadaşımıza çıkar diyoruz. Başlatıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kazanan Nuri Uydaş bin altı yüz yetmiş dört. Super Mario oyunları hoş demiş. Yedeklerden Hasan Asaf Bilgin, playstation Limited Edition Call güzel demiş. Sonrasında herhalde Salih K D K, ben Lancer Evo dokuzu beğendim demiş. Muhammed Güneş, Muhammed Güneş de Lancer Evo dokuz harikasın demiş. Bunu YouTube'da da görelim bu yorumu arkadaşlar. Evet. üç gün önce yazmış. Nuri Bey'i tebrik ediyoruz. Nuri arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Bize tekrar söylüyorum, Instagram'dan ulaşıp bir öncelikle abone olduğunu, sayfayı beğendiğini, e, ve o kişinin o olduğunu ispat etmesi gerekiyor. Sonrasında da bize adresini vererek ücretsiz kargoyla hediyemizi, güzel Roxy'mizi göndereceğiz, Mini G T'mizi göndereceğiz. Tekrar söylüyorum, kazanan Nuri Uydaş bin altı yüz yetmiş dört.
Yedeklerimizde Hasan Asaf Bilgin, Salih K D K, Muhammed Güneş kırk üç otuz beş arkadaşlar. Herkesi tebrik ediyorum. Bir sonraki çekilişte görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın, kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Merhaba.